Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün yeni bir projeyle karşınızdayım. Ee, bu projemin amacı güneşli havalarda serinlemek. Gördüğünüz gibi e, üzerinde bir fan var ve iki tane güneş paneli var. Ee, bu iki güneş paneli sayesinde enerjimi güneşten karşılayarak fanı döndürüyor ve böylece serinliyorum. Bu projede e, bir işlemci fanı kullandım. Şöyle. Çünkü e, iki ay önce bir bilgisayar toplamıştım. Bilgisayarımda sıvı soğutucu kullandığım için işlemcinin fanı boşta kaldı. Ben de bu projeyi yapmaya karar verdim. Ve bu projemde kullandım bu fanı. Fan on iki voltluk. Daha sonra iki tane güneş panelim var. E, bu iki güneş panelim e, her biri altı voltluk. E, yaklaşık yüz yirmi beş miliamperlik bir e, güç üretim var. İkisini birbirine paralel olarak bağladım. E, toplamda altı volt iki yüz elli miliamperlik bir e, güç elde ettim. E, bu güçle de fanımı çalıştırıyorum. E, tabii bu güç fanı son gücüyle çalıştırmıyor. Yani son hızla dönmüyor fan. Zaten son hızla dönseydi, e, rahatsız edici olurdu. Bu yüzden fanın yavaş dönmesi için voltajı düşük tuttum. E, tabii arkadaşlar ben bu fana işlemci fanı diyorum ama, e, bu fan işlemciden, yani işlemcinin kutusundan ilk çıktığında üzerinde böyle bir alüminyum blok vardı. Bu blok fanın hemen altında vidalanmıştı. Ben söktüm bunu. Bir de böyle bir kapak çıktı. Bunu da söktüm. Yani gereksiz yere şapkada ağırlık oluşturmaması için. Yani bu şapka ile ilgili olarak, e, yani tek hani projenin gidişatını zorlaştıran kısım, e, güneş panelini şapkanın üzerine sabitlemek oldu. E, güneş panelini şapkanın üzerine sabitlerken, e, cırt cırt kullandım. Çift taraflı. Yani bir tarafı şapkanın üzerinde, diğer tarafı panelin üzerinde. Pa-, böylece panel çıkartılabilir. Yani tekrar çıkartıp takabiliyorum. Cırt cırt olduğu için. Cırt cırtın, e, bir kısmını şapkaya diktim. Öbür tarafı da panele Japon yapıştırıcısıyla yapıştırdım.
Böylece paneli tutturmuş oldum. Fanı da e, buraya vidaladım. Burası, buraya fan için boşluk açtım. Daha sonra fanı vidaladım. E, vidalar şapkayı tuttu. O yani burada herhangi bir yapıştırıcı yok. Sadece iki tane vida var. E, şapka zaten eski olduğu için e, projeyi yaparken şapkayı harcamış olmadım. Onun dışında e, şapka şu an gördüğünüz gibi gölgede de e, dönebiliyor. Tabi gölgedeyken e, oluşturduğu hava akımı çok güçsüz. Serinletmeye yetmiyor. Bu da güneşteki hali. E, güneşteyken gerçekten iyi bir hava akımı üretiyor. Böylece iyice serinleyebiliyorsunuz. Ve ayrıca arkadaşlar şunu eklemek istiyorum. E, şapkanın üzerinde e, yani sistemde herhangi bir anahtar, buton veya bir pil bulunmuyor. Yani güneşe çıktığınız anda fan dönmeye başlıyor. Gölgeye geçince duruyor. Bu projede şöyle bir durum da var. E, şimdi tabii kullandığınız fana göre değişir. E, ama benim kullandığım fan dört pinli. E, bu dört pinden biz iki tanesini kullanacağız. Artıyı ve eksiği kullanacağız. Bu da zaten güneş panelimizden geliyor. Şöyle renklerini görüyorsunuz zaten. Netleyemedim. Her neyse. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz ve böyle projelerin devamının gelmesini istiyorsanız videoma like atmayı ve böyle projelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki projemde görüşmek üzere.